Hardcore dünyama girdik. Giriş yaptık. Mutluydu. Hasan ne haber olsun? Hasan niye yarım saattir uyuyamıyorum? Yarım saat oldu. Bir daha hadi uyan hızlıca. Arkadaşlar valla uyuyamıyoruz. Bilmiyorum nedenini ama. Neyse. Kalsın böyle. Uyumuşuz zaten. Attığım çöpler yeniden geldi. Envanterim. Çakmam olsa da yaksın. Çöp ya. Ben şunları hemen şuraya.
Suya at.
Daha ne yapacağım bakayım. At şunları at.
Şeylerin hepsini at.
Bir sürü çöp. Yani arkadaşlar mod o kadar güçlü ki. Şunlara, şuna, şuna bak, bir tek pantolon olsa fulleniyor zaten.
Neden de bir de takıyor?
İşte daha havalı dursun diye. Aha. Nerede? Gel lan. Benim köylüler için yaptığım evimi yapacağım. Ve onu yapmak için bir sürü zombi köylü yakaladım. Zombi, ne kadar zombi köylü yakaladım Hasan da biliyordur. Zayıflık iksiri üret.
Bilmiyorum da kullanmıyorum.
Az arada kullanıyorum artık, gerek kalmadı.
Huh.
Arkadaşlar orada eski tarlalarım var.
Bunun içine niye bir şey koymuyor?
Nasıl işte ya, böyle gösteriş için yaptım burayı.
Ya arabaları mı?
Burada küçük meyve bahçesi.
Araba.
Burada arabalarım için yaptığım bunları uzun süre pişirmem sonucunda olan
Hep arabalar kaçmış.
kaçtım, bir şey olmaz.
Koy yerine.
Şurada yer, kaleyi yarıda yapmaya başladım. Sonra üşenip yapmadığım yarım kale.
Niye?
Ha, çok üşengeçim aslında, ben üşengeç biriyim.
Ya yapma.
Sadakat tamir.
Geri geliyor.
Sadakat var çünkü. Niye gitmiyor ama? Arkadaşlar bu gitmiyor nedense. Ben şu tek atan kılıcımla bir kafasına şaklatsam zaten.
Al bitti kralı.
Arkadaşlar bir şey yok. Doğalgaz faturası gelmiş.
Neyse ben nerede kalmıştım? En son baltama büyü basacaktım. En son ben bunları kırılana kadar kullandım. Sonra yenisini yapmıştım zor emeklerimle.
Abi.
Hasan sessiz ol. Abinden dayak yeme ihtimali yüksek yoksa. Arkadaşlar hepimizde bir salaklık var ha oyunun başından beri. Biz niye bu kapıdan kullanıyoruz ki enayi gibi? Arkadaşlar bir arada ben burada full inek doluydu. Kurban bayramı diye hepsini <laughs> kesti. Bu kapıda inekler çıkamıyor. Bu kapıdan kullanmalıyız bence.
Bunlar ne var? Buradan çıkabilirler.
Aslında ben bunları getirirken bu kapıları kullanmıştım. Buraya getirip gelmeleri için. Kurban kesmek için de şu arkada bir alanına götürmüştüm. Orada kesmiştim. Nerede benim büyü basma alanım? Yuhu. Aslında ben bu aradan geçersem izleyiciler abone oluyor mu? Like atıyor mu?
Evet.
Hop. Şuradan şu balta. Lapisim yok yanımda. Şurada hazırdan büyü var mı? Ki. Geri tepme yok. Gerek yok. Bunlar da eski zırhları.
Ayakkabı nerede bunun?
Ayakkabı burada. Aha, son zamanlarda.
Sende ne arıyor? İkisi şiş, iki kova su var sende, bir tane kova al.
İşte bak burada keskinlik üç var. Güzel bir. Kırmızı üç.
Yapsana en iyisini.
Verimlilik bir bak olabilir. Alayım şunu.
En iyisini yapsana.
<laughs>
Bassana abi.
Yok. Ohoho ama neyse. Bir tamir bir tamir bir güzel bir. Koruma keskinlik üçü ne alaka bu iki bir aynı anda?
Abi en iyisini al.
Yumuşak düşüş dört. Güzel bir. Verimlilik. İşte bu bir.
İngilizce'ne al bas.
Aslında ben buraları açacağım. Buraları sileceğim aslında. Arkadaşlar aha, yerden geldi.
Pembe şeyleri toplasana.
Niye toplayayım ki aslında?
Çiçekleri. Pembe ya da yap.
Amacı ne?
Pembe ya da yap.
Aslıhan ben pembe yatakçı değilim. Gay sensin aslında.
Abi.
Yok burası kötü.
O zaman al.
Şuradan double jump alarak benim aldığım <laughs> double jump'ım minimum karizma.
İyi. Abi o zaman pembeyle e, çiçek
Vallahi ben buradan çıkmakla uğraşacağım mı?
suyla yap. Abi suyla yap.
Suyla da yapmıyor. Çok şey inmiyor.
Ben suyla çekmeye o kadar alışık biri miyim?
Abi evimizin etrafına pembe çiçekler koyarsın.
Şu koyarsam şurada olsun da.
Ay.
Ne oldu ne oldu?
Pembe de kırmızı çiçek topla.
Az izleyiciler ne istiyor biliyor musun? İzleyiciler benim. Neydi onun ismi? Şunu yapmamı istiyor.
Ha, bu da çok donuyor oyunum.
Az çok uz... Yaprağı. Neyse ben şuranın en arkasına geçeceğim. Arkadaşlar, arkadaşlar.
Pembe çiçek topla.
Lan. Aslı var ya. Var ya ben hiç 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 uğraşamam.
Öyle de uğraşma.
Vallahi ağaca eşek gibi tırmanmam. Zeki biri gibi tırmanırım. Niye?
Benim yöntemimle.
Yani aslı biz de severdik. İngiliz, Amerikan'ı. Ama biz tutulduk. İki Türk genci. Ne yapalım? Adal ve Yusuf da.
Elma alıyor böyle. Ne yapıyorum buradan?
Hop. As var ya çok donuyor.
Yavaş düşüşüm var.
As yumuşak düşüşüm var. Az önce basmıştım botuma. Onu diyor yumuşak düşüş dördü. Şu büyüklerin arasında şunu unuttum, yumuşak düşüş dördü. Aa bak ben burada güzel şey yapıyordum. As var ya ben burada zaten
Patlatma.
ne patlatmaz. As var ya ben buradan buraya bir açılan maden var az. Lan eski kaskımda solunum üç vardı. Keşke buraya onunla girseydi. Havai fişeğim var mı? Kesin yok ama varsa giderim hemen oraya. Üşenmeden.
Ha şunlar ne?
Ben şurada eğilerek e, zaten ölecek değil miyim?
Şunu yesem ölmeyeceğim. Zaten bende dünyanın altını var. Yemesi kolay dünyanın altını var ki.
Hı. Tamam.
Cihazın bakın kullanabileceği alanları neredeyse bitti. Tamam.
Tamam, tamam, tamam.
Arkadaşlar oyun